Sıfırdan Hayat serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Hoş geldiniz. Dün buraya yük bırakmıştık. Bakın şu ileriye yük bırakmıştık. Ondan sonra zaten gece oldu. Saat 7.30 falandı. Ben tırımı, yani kamyonumu buraya çektim. Burada uyudum çünkü şirketler kapandı. Yük falan alacağım bir yer yoktu. Ben de buraya çektim. Şu şekilde çıkmaz bir sokak vardı. Burada uyudum. Daha yeni kalktım. Saat 11 falan. Şimdi yük alacağım. Geri gideceğiz. Videoya bu şekilde bir giriş yapayım dedim. Hemen yük alayım geleyim. Evet arkadaşlar, yükümüzü yükledik. Yine dünkü yük bıraktığımız firmadan yük aldık. Pirinç götüreceğiz. 13 tonluk bir yükümüz var. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın, hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip çıkıyoruz hemen. Ya dün burada açık şey bulamadım, firma bulamadım. Ondan dolayı yani burada yatmak zorunda kaldık. Biraz da fazla uyumuşum herhalde. Böyle gözlerim falan, bak saç falan hep dağılmış benim ya. Levent abi de devam ediyor zaten. Oyun pas. Bizim patron. Konuyla ilgili detaylı videolar açıklama kısmında bırakacağım. Onları da izleyebilirsiniz. Var mı gelen hocam? Yok. Beni şuradan bir salarsan. Şu şekilde güzelce. Salar mısın? Salarsın tabii, değil mi? <laughs> Ya yorumlarda şey gelmiş. Abi mouse'la oyna, mouse'la oyna, mouse'la oyna. Zaten mouse'la oynuyorum. Daha yeni başladım yalnız mouse'la oynamaya da yani. Zamanla her şey olacak gibi. Şuradan geçeceğiz. Bu Renault Premium yatak biraz sert. Her tarafımı ağrıttı ya. Dayıcım Allah razı olsun senden. Zaten o da öyle dönecekmiş de. Çalışmaya devam yani. 13 ton pirinç götürüyoruz. Yolumuz da bayağı uzun. Normalde ben bugün Ütopya'ya yük götürmek istiyordum da Ütopya'ya yükümüz yok bugün. Uzak bir yere gidiyoruz. Bayağı uzaklaşıyoruz Ütopya'dan. Artık dönüşte Ütopya'ya mı gideriz? Ne olur ne biter bilmiyorum. Hayırlısı olsun ya, bu şekilde devam edeceğiz biraz. Diyordum dün eğer işimiz biterse Levent abiyle falan görüşürüz diye de görüşemedik. Telefonlaştık çünkü şey oldu. Hani bana yük vermediler çünkü firmalar kapandı burada. Saat 7.30'tu. Ben yükü boşalttım. Firmalar kapandı hocam. Hani 8'de bana ne yük yükleyecekler ki, değil mi? Adamların da sonuçta ekmek yiyor. Evi var, ailesi var. Ben de orada bir çıkmaz sokak buldum. Dedim yatayım hemen. Madem bir sokağını bulmuşsun yat yani. Yapacak bir şey yok.
Biz de ekmek kovalıyoruz. Yattım tırda. Saat zaten 7.30-8 falan gibi, 8 çeyrek gibi iftarımı açtım. Tırın arkasında şey koymuştum. Tüp falan, ocak falan vardı. Bir karnımı doyurdum hocam. <clears throat> Sonra ver oğlu yat. Sonra 2'de kalk sahurunu yap. Sonra sahurunu yaptıktan sonra tekrar yat. Alarmı da kapatmışım herhalde. Çalmış duymamışım. Hemen kapat demişim. Saat 11'e kaldık. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Sonuçta devam ediyoruz değil mi? Bak bu tuşa da bir şey atadım şimdi. Daha iyi oldu. <laughs> Zamanla her şeyi yapacağız ya. Zamanla her şeyi yapacağız. Dün bir de şeydi. Müşteri teslimat hızlı istiyordu. Bir de bizim adamın uykusu gelmişti. Yani mecbur yatacaksın, anladın mı? Var mı gelen? Var. Var var var. Yavaşla bakayım şöyle. Yo, orada kaza mı var? Kaza var aynen. Yo. Ne var ki lan burada? Polis amcamız bir şey yapıyor ama. Aa, bu kırmızı bize yanıyor değil mi? Öyle işte arkadaşlar. Biz devam. Yollara devam. İşe devam. Yapacak bir şey yok. Şurada bir fotoğraf alayım ya, olur mu? Aynen, şurada bir fotoğraf alayım ben. Şu karşıdaki adam beklerse giderim. Buranın amacı ne peki? Buranın amacının ne olduğunu söyleyebilir misiniz bana? Hocam. Haba, kırmızı ışık ihlali. Bakayım. Oha. Biraz önce fotoğraf çektim. Kırmızı ışık koyuyorsun. Bak karşıdaki polis. Bizde şans yok ya. Yemin ederim var ya. Bak şimdi 140 euro ceza yedik. Cebimizden vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Yazık ya. Buna yazık ya. 140 euro durduk yere para cezası yedik ya. Neyse, kendi cebimizden vereceğiz. Kendi düşen ağlamazmış hocam. Ya şimdi oraya kırmızı ışık koyuyorsun. Ben de sandım ki bak karşıdaki bekliyor. Hani karşıdaki gelse tamam diyeceğim. Karşıdakine yeşil yanıyor.
Saçma sapan iş yapmışlar yola ya. Böyle iş mi olur ya? Küçücük yola kırmızı ışık koymuş ya. Bizdeki de şans. Karşıdaki polis çıktı. <laughs> Gel bakayım dedi. Gel gel. Tamam geleyim bari, ne yapayım. Demek ki bundan sonra daha dikkatli olacağız hocam. Yine polis. O burası neresi? Her taraf polis kaynıyor ya. Yeminle burası. Her taraf polis hocam. Sağa dön polis, sola dön polis. O zaman burada fazla hız yapmaya da gelmez. 90'la gidelim bari, ne yapalım? Zaten ileride bir yere dönüyoruz. Aynen, sola dönüyoruz. Tırın mazotunu da bir benzinci görürsek kontrol edelim ya. Sonra mazotsuz kalmayalım ha. Yemin ederim size var ya. Mazotsuz kalırsak biteriz. Sonra şey gelir, kurtarma gelir. Kurtarmaya da bir ton para öderiz. Yani Levent abi verdikten sonra hiç mazotu kontrol etmedim ben de. Onu bir kontrol etmemiz lazım. Harbi ha. Üf. Nerede bulacağız şimdi benzinciyi? Çok güzel oldu. Yol üstünde benzinci de görmedik dün. Bugün de yok. Şöyle ben şu şeride geçsem. Navigasyona bakıyorum. Yok abi, benzinci falan yok. Yavaşla hocam, yavaşla. Dün Levent abi aradı dedi. Kamyonu çok boğmuşsun, videodan gördüm dedi. O dedi boğmaman için dedi motorun orada bir şey var, tıpa gibi bir şey var, onu sökmen lazım dedi. Ben de onu söktüm, şu an bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Rahat rahat gidiyoruz hocam. Ama bana benzinci lazım. Orada da benzinci yok. Hoba. Bu iş iyi oldu mu sizce? Bence olmadı. Bence iş iyi olmadı hocam. Yavaşla yavaşla. Karşı şerit var ya. Polis kaynıyor. Geliyorlar abi. Yemin ederim size var ya. Geliyorlar diyorlar ya. Geliyorlar. Gerçekten de geliyorlar. <laughs> Yavaşla hocam burada.
Başımız belaya gidecek, başımız belaya gidecek. Aynı öyle der gibi oldu. Bu video da uzun olacak. 20 dakika altı tutmaya çalışacağım sizin için. Artık keser miyim, hızlandırır mıyım, biçer miyim onu zaman gösterecek. Hem benim şimdi durumum şöyle. Videoyu hemen çekiyorum, montajlıyorum, yetiştiriyorum o şekilde, anladın mı? Hocam petrol göründü gibi ha. Yemin ederim var ya, petrol gördüm gayipte bir yerlerde. Beni şöyle salar mısın? Dayıcım selamun aleyküm. Petrol gördük ya, sevindim. Biz orucuz ama kamyon oruç değil. Bunun karnını doyurmak lazım. Bugün 1300 lira falan kazanacağız ya. Güzel. 1300 lira kazanacağız. O polis cezasını yemeseydik güzeldi be. Neyse, her işinde bir şey var işte. Yani bu da bir ders oldu. Demek ki yani onları bekleyecekmişiz hocam. Yani tamam da oraya o yapılır mı yani, anladın mı yani? Selamun aleyküm reis. Araban da var ya, yakıyor ha. Yalnız buradan var ya bir uçarsak bizi kimse kurtaramaz ha. Buralar uçurum dolu ha. Üf, bak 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 bak, şöyle bir viraj alalım güzelce. Zaten kimse gelmiyor. Geliyor. Kenarımıza geçelim tekrardan. 13 ton bayağı ağır. Ama kamyon şu anda biraz daha güzel gidiyor. Yok lan, orası park yeri mi yazıyor? Hocam etme, benzinci yap ya. Yemin ederim var ya, yakarsın bizi ya. Bakıyorum. Yapma hocam, benzinci yap orayı ya. Lütfen ya. Gerçi benzinimiz az mı ki ya? Onu da tam detaylı bakacağım birazdan. Şu bir yolu düzleyeyim. Şimdi ufak kasmalar meydana geliyor. Ben size bunu bu şekilde örnek vereyim. Aga. Aga aga dur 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 dur. Dur. Aga benzinlikmiş ya lan burası. Gençler tamam, rahatız rahatız. Benzinimiz varmış ya. Ben şey oldum bir anda, paranoyak oldum ya. Nasıl paranoyak oldun diyeceksin sen şimdi. Dün o kadar yük getirdik. Yani bugün de o kadar götürüyoruz. Dedim la bu araba su yakmıyor herhalde. Yağmur yağıp da su yakmıyor herhalde. İlla ki benzin yani. Hani dedim ne oldu lan burada dedim. Baktım ki benzinimiz varmış ya.
Bayağı yavaşladık bu arada çünkü yollar malumunuz ölüm yolu. Yani buradan yuvarlandıktan sonra araba da pert olur. Ben de pert olurum. Yük de pert olur. Bu da Sıfırdan Hayat serisinin bir dahaki serisinde öldüm diye video gelmiş olur yani. Anladın mı? Şeye bakalım ya, kaç kilometremiz kalmış? Şöyle F5 yap. İyi azalmış ya. Azalmış azalmış. Gördün mü, benzin varmış. Ben biraz yol gideyim, sonra videoyu tekrar açarım. Hadi şimdi görüşürüz. Sizin görmediğiniz kısımlarda ben yola devam ettim. Sağda bir polis gördüm. Yine yol çalışması vardı. Bu arada çünkü çok yol çalışması var. Gelene kadar çok gördüm. Sağda bir polis gördüm. Hocam dedim, böyle böyle oldu dedim. Karşıdaki araba gelmiyordu. Ben de eğer ışıkta bir sıkıntı varsa dedim, biraz konuştum. Dedim geçmişsin dedi. Hocam bak dedim, yemin ederim ben buralarda yeniyim dedim. Bak. Bak Ramazan Ramazan oruçlu ağzıma bak. Bana inanmıyor musun dedim ya. Bana inanmıyor musun dedim. Gerçekten yeniyim ben buralarda. Konuştuk falan dedi. Bak dedi. Normalde bunu kimseye yapmam dedi. Madem buralarda yenisin dedi. Bu seferlik geç dedi. Bu seferlik cezanı yapmayacağız dedi. Bu seferlik geç dedi. Ben de dedim ki hay senin var ya kurban olayım ya. Hay kurban olayım ya. Allah razı olsun dedim ya. Evet biz geldik bu arada da ben şu an adres arıyorum ya. Kafam karıştı. Ben şu an adres arıyorum hocam ya. Var mı gelen ya reis? Ya video da bayağı uzun oldu. Çok keseceğiz bunda. Ya çok uzun yola geldik. Bir de adres arıyorum şu anda. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi navigasyona buradan döneceğiz. Allah Allah. Allah Allah. Ya böyle yere var ya. Bulmak çok sıkıntılı ya. Hani videoda kolay gözüküyor ama gerçek hayatta zor gerçekten. Böyle uğraşıyor işte. Bu işin de zorlukları burası. Yani bu yerler. Var gelen. Var gelen. Hocam salın beni ben gideyim ya. Sal beni ben gideyim ya. Geçtin mi lan sen? Geçmiş veya dönmüş. Hiç gözükmüyor da ya. Sinsi sinsi geçip gidiyor ya. Dur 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 dur, tamam dur. Of bayağı yordu bu yolculuk beni de. Hayırlısıyla az kaldı ya, bitirelim de be.
Ne taraf şimdi bizim bırakacağımız yer, bu taraf mı? Aç kapıyı aç Veysel Efendi aç. Evet, bugünkü seferimiz de bitti. Tam tamına 1300 euro bir para kazandık. Allah bereket versin. Dün ben bir Levent abi 5-6 bin euro falan göndermiştim hesaptan. Artık 1300 euro daha eklendi. Bilmiyorum, hesaplaşırız. Bunlar aramızda olacak. Mesela videonun hikayesini açıklama kısmında oyun pas ve benim hikayemi bulabilirsiniz. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.